Merhaba İş ve Başarı'nın değerli izleyicileri. Geçmişten günümüze gelen güzellikleri ekranlara taşımaya devam ediyoruz efendim. Bizler bugün İş ve Başarı ekibi olarak rotamızı Eskişehir Tepebaşı'na çevirdik efendim. Gayrimenkul alanındayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Hasan Bey var. Öncelikle kendilerini tanıyacağız ve burada vermiş oldukları hizmetleri kendilerinden öğrenmiş olacağız. Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasan Demir. Firma ismimiz Bir Yatırım Gayrimenkul. Eskişehir'in Tepebaşı ve Odunpazarı ilçelerinde faaliyet gösteriyoruz ama bununla da sınırlı değiliz. 2017 yılından beri hizmet vermeye başladık.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Bir Yatırım Gayrimenkul olarak sadece bahsedeyim. Alıcıyla satıcıyı buluşma noktası olarak düşünebilirsiniz. Alıcı ve satıcı burada sağlıklı bir ortamda alışveriş yapabilme fırsatı bulurlar. Dolayısıyla alışveriş tamamlandıktan sonra tapu sürecinin bitme aşamasına kadar güvenli bir hizmet almış olurlar bizden.
Çok güzel. Aslında burada direkt ev satışları yapıyoruz. Fakat ev satışları haricinde arsalar, araziler satışları yapıyor muyuz?
Tabii tarladan arsaya kadar bütün gayrimenkul çeşitlerinde hizmet vermekteyiz. Gayrimenkulde yelpaze sınırı yoktur. Her türlü gayrimenkul alınır satılır. Sektörde bir talep vardır. Bütün sektörlerdeki talepleri de karşılamaya çalışıyoruz. Buna fabrika binası, dükkanlar, işletmeler de dahildir.
Çok güzel. Peki sizler sadece burada satış mı yapıyorsunuz yoksa evlerin kiralaması da yapılıyor mu?
Alım satım yaptığımız bütün gayrimenkul yelpazesi içerisinde aynı şekilde kiralamalar da talep görmekte. Tarla kiralamasından arsa kiralamasına kadar, fabrika binası iş yerine kadar kiralama hizmeti de veriyoruz. Bu arada tabii ki konut kiralaması ilk sıralarda yer almakta.
Çok güzel. Şimdi biliyorsunuz ki gayrimenkul alanında insanların çok fazlasıyla canı yandı ve güven çok önemli bu alanda.
Evet.
Sizler güveni nasıl sağlıyorsunuz?
Güven en önemli konu. Şu anda piyasada nakit olduğunu düşünüyorum. Klasik tabirle evet para var, gayrimenkul de var ama güvenilir insan sorunumuz var maalesef. Bunu aşmanın yolu insan üzerine bir iş yaptığımız için eğer kendinizi karşı tarafın yerine koyup düşünebilirsiniz, hata yapmazsınız, hata yaptırmazsınız. Güveni biz böyle sağlamaya çalışıyoruz.
Müşteri aslında biziz.
Şimdi geleceğe dair de mutlaka plan projeleriniz vardır.
Evet.
Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Daha çok kurumsallaşma yolunda ilerliyoruz. Emin adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. Sonunda inşaatla gayrimenkulü daha üst seviyelere çıkarmak için çalışıyoruz. Bunun için de gelecekte kendi projelerimizin lansmanını ve satışlarını yapmayı planlıyoruz.
Muazzam. Şimdi sizler burada sadece Eskişehir bölgesine mi hizmet veriyorsunuz yoksa Türkiye 81 il şeklinde hizmet verebiliyor musunuz?
Şu anda sadece lokasyon olarak Eskişehir özelinde hizmet vermekteyiz. Ama sınır illerimiz olan Bilecik, Afyon bu illerde de Kütahya'da dahil olmak üzere hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hasan Bey, son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yatırımlarınız sizin için olduğu kadar bizler için de çok önemli. Yatırımın doğru adresi Bir Yatırım Gayrimenkul. Sizleri de ofisimize bekleriz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Efendim, sizler de yatırımlarınızı kaliteli bir şekilde ve güvenli ellere teslim etmek istiyorsanız geleceğiniz ilk adres burası olmalı diyoruz. Bir sonraki başarılı firmamızda görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, İş ve Başarı devam ediyor.